Eski H D P eş Genel Başkanı Selahattin Demirtaş, tutuklu bulunduğu Edirne F tipi cezaevinden Medyascope için yazdı. İktidarın Suriye'ye düzenlemeyi planladığı harekatı değerlendiren Demirtaş, böyle bir savaş ülke ve halk yararına değil, olsa olsa A K P M H P iktidarı yararına olur. Dolayısıyla halkı düşünen ve demokrasiyi savunan her kesim savaşa karşı sesini cesurca yükseltmelidir, dedi. İçeride her yönüyle tam bir dağılma ve çöküş halinde olan A K P M H P iktidarı, yeni bir askeri harekatla Suriye'nin Kürt bölgelerindeki işgali genişletmeye hazırlanıyor. Bu sayede beka söylemi yeniden ısıtılacak, şoven milliyetçi bir dalga yaratılarak iktidarın yaşadığı dağılma ve çöküşün önüne geçilmeye çalışılacak. Harekat için düğmeye basıldığında, yandaş televizyon kanalları yirmi dört saat savaş yayınına geçecek, ellerine çubuklar tutuşturulmuş süper analistler renkli bir haritanın önünde coşkuyla sunum yapacak, bir yandan da şöyle şeyler söyleyip duracaklar, bu harekatı desteklemeyenler terör yandaşıdır. Yani ya bizdesiniz ya da terörist. Ortası yok. Peki gerçek öyle mi? Burada, muhalefetin birlik halinde alacağı tutum belirleyici olacaktır. Zaten bazı muhalefet liderlerinin, olası Suriye harekatına kuşkuyla yaklaştıklarını belirten açıklamaları oldu. Sanırım pek çok kişi kanlı oyunun farkında. Kimler bu oyuna gelmeyecek ve savaş çığırtkanlarının kuyruğuna takılmayarak Türkiye'nin geleceğinde söz ve karar sahibi olacak, bunu hep birlikte göreceğiz. Türkiye tüm diplomasi kanallarını kapattı. Atatürk'e atfedilen meşhur bir söz vardır, eğer gerçekten mecbur değilseniz savaş cinayettir. Türkiye sahici bir tehditle, ağır bir saldırıyla karşı karşıyaysa ve diplomasinin tüm olanakları kullanılmasına rağmen bunlar ortadan kaldırılamıyorsa elbette kendini savunma hakkı vardır. Ancak Suriye konusunda durum böyle değil. Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarı Türkiye'yi savunmak için değil, başta Kürtler olmak üzere Suriye halkların iradesine müdahale etmek için Suriye'de savaş yürütüyor. Suriye'de iç savaşın büyümesinde Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarının büyük sorumluluğu var. İktidar daha işin en başından bu yana, Şam yönetimiyle ve Kürtlerle esaslı bir diplomasi yürütmeden, destekleyip silahlandırdığı radikal güçler aracılığıyla vekalet savaşı verdi ve durumun daha da kötüleşmesine yol açtı. Ne Şam yönetimi ne de Kürtler, Türkiye için herhangi bir tehdit oluşturmamalarına rağmen, Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarı birini, katil Esed, diğerini de terörist ilan edip iki yapıyı da tanımayarak tüm diyalog kanallarını kapattı.
Herkes ak kaşık da Kürtlere ve Şam yönetimine gelince mi terörist ve katil? Koskoca Türkiye katille, teröristle mi görüşecek, diyenler varsa buna ancak gülünür. Yine de güldükten sonra kendilerine hatırlatalım, Suudi Prens Melek olduğu için mi onunla görüştünüz? Birleşik Arap Emirlikleri Prensi zemzem suyuyla mı yıkanıp geldi de onunla görüştünüz? İsrail ile görüşmeye ne demeli? Peki ya Taliban liderleriyle görüşmeler? Mısır'daki darbeci Sisi ile görüşme hazırlığı. Dünyanın bütün devletleri ve silahlı yapıları sütten çıkmış ak kaşıkta sıra Kürtlere ve Şam yönetimine gelince mi terörist ve katil oluyorlar? Daha dün sarılıp öpüştüğünüz Putin, İdlib'de otuz dört askerin katledilmesinden sorumlu değil mi? Seçim kazanmak için girişilecek bir harekat. Ortada savaşı, hele hele en küçük bir meşruiyeti olmayan işgali gerektirecek hiçbir şey yokken sırf seçim kazanmak için girişilecek bir harekatı, vatan savunması diye pazarlamaya çalışanlara kimse kanmamalıdır. Böyle bir harekat vatan savunması değil, ancak seçim çalışması olur. Türkiye tehdit altında olursa ve gerçekten başka hiçbir seçenek kalmamışsa silahlı güçler, ordular Türkiye'yi işgale kalkıyorsa tamam, hep birlikte gövdemizi taşın altına koyalım. Fakat A K P'ye seçim kazandırmak için devreye sokulacak kanlı bir oyuna payanda olmak, suça ortak olmanın yanı sıra tarihi bir hata yapmak anlamına gelir. Geri sayım başladı. Görünen o ki, Suriye harekatı için geri sayım başladı. Uluslararası toplum ve bölgesel güçler dahil olmak üzere herkes bu harekata karşıyken, içerideki ekonomik kriz tam çöküşe doğru giderken Türkiye'yi sonu belirsiz bir maceraya, bir bataklığa sürüklemenin vebali ağır olur. Savaşın getireceği ekonomik yük iktidar ve yandaşlarının değil, geniş halk kesimlerinin sırtına binecek. Onların ejder meyveli, ballı, hurmalı, manda yoğurtlu sofralarından hiçbir şey eksilmeyecek ama halkın sofrasındaki ekmeklerden biri daha eksilecek. Saray sofrası ile halk sofrasının durumunun görülmemesi, konuşulmaması için de vatan, millet edebiyatına büyük bir gaz verilecek. Ekonomik krizin içinde bulunduğumuz şu zor günlerde konuşulması bile engellenecek. Savaşa ve işgale hayır. Böyle bir savaş ülke ve halk yararına değil, olsa olsa A K P M H P iktidarı yararına olur. Dolayısıyla halkı düşünen ve demokrasiyi savunan her kesim savaşa karşı sesini cesurca yükseltmelidir. Kimse Anadolu'nun yoksul çocuklarını seçim propagandasında kullanmak için cepheye süremez. Savaşa ve işgale hayır. H D P, savaş politikalarına da dikkat çekmek için altı Ağustos Cumartesi günü Diyarbakır'da, yedi Ağustos Pazar günü de İstanbul'da miting düzenliyor.
Barış isteyen herkesi bu mitinglere katılmaya, barışı haykırmaya davet ediyorum. Siyasetin ve şiddetin bir arada olamayacağını bizim de bildiğimizi, bütün sorunlarımıza Türkiye'nin bütünlüğü içinde çözüm aradığımızı ve onurlu bir barış için ciddiyette çalıştığımızı tüm Türkiye'ye en uygun dille, söylemle anlatmamız gerekir. Bizim yapacağımız doğru hamlelere rağmen muhalefet algılara teslim olmaya devam ederse işte o zaman çuvaldızı onlara batırma hakkımız doğar. A K P M H P suç ortaklığı, devleti ele geçirmek ve toplumu teslim almak için akıl almaz hukuksuzluklara ve ahlaksızlıklara imza atarak zaten ağır aksak işleyen sistemi iyice çökertti. Her alanda korkunç bir çürüme yaşanıyor. Adeta trafik magandası gibi yolda makas atıp tüm şeritleri tıkamış durumdalar. Ne kimsenin geçmesine izin veriyor, ne de kendileri ilerliyorlar. Değişim cesaret ister. Bu durumda muhalefet, iktidarın peşine takılmak yerine yeni yollar bularak ilerlemek zorunda. Bu da ancak değişim ile mümkün olabilir. Siyasette değişim yürek ister, cesaret ister. İstediğiniz kadar bilgiye ve deneyime sahip olun, cesaretiniz yoksa değişimi başlatamazsınız. Alışılmış kalıplarla siyaset yaparak, kendi konfor alanınızda kalarak ne partinizi ne de toplumsal ilişkileri değiştirebilirsiniz. Adalet ve Kalkınma Partisi algılar siyaseti yapar. Adalet ve Kalkınma Partisi, olgulardan çok algılar üzerinden siyaset yapan bir yapıdır. Bu yöntemi, özellikle seçim dönemlerinde çok daha fazla ve pervasızca kullanır. Muhalefet çok güçlü ve somut projeler ile olgulara dayalı siyaset üretse bile A K P'nin yarattığı algıları kırmadan geniş kitlelere ulaşamaz. Muhalefetin bu konuda bir dezavantajı var, Adalet ve Kalkınma Partisi tek merkezden algı üretirken muhalefet bu algılara karşı çok merkezden yanıt vermek durumunda.